Yavrularım, toy bir dünyalı olarak size şüphe duymayın diyemem. Hepiniz şüphe duydunuz, bilirim. Ama şunu bilirim ki şüphe ilmin kelamında Kur'an'ı kodlardan ayrı tutacaksa da burada bu Kur'an kelamı kayda aldı ve hepimiz kendi yoğunluğumuzu tohumladık. Şüphe duymayın ama şüphe duyduğunuzda kendinizi kodlayın ve kelam kapısını açın. Bizler mescitleri kelam olup inmeden evvel de o mescitlerin ilmini dinleyenlerdik. Hep bir tek oluştan söz ettik. Bugün burada o bir tekliği kodlayacak olanlar kayda alındılar ve geçip geldiniz. Ağır yük taşıtmadık kimseye. Asla taşıtmadık. İslah olan, kelam olan hiç kimse ağır taşımaz, bu kesin. Ama insan kini aşıp yolu bulamadıkça kendi yoğunluğunda <clears throat> ağırlığı da taşıdı. Dün ölüler diyarıydı planet ama artık dipdiri bir kerim kapı açıldı. O kerim kapı işte buradan açıldı. Burada düzen kapılarını kodlayarak açtık. Hınca hınç dolu bir dünya planeti kapısıdır bu kapı. Hepimiz bu kapıda başkanlık dilini kodlamaya çabaladık. Bu dil Mikail kelamından üstün bir dildir. İlahi kült olarak kayda girdik ve sirayet kapılarının üstü bir kapıyı tüm zamanların kaydıyla açtık. Hedefimiz müslih kapıların tümünü kodlayabilmekti ve bunu da yaptık. <clears throat> Açı daraldı ve planet Kur'an oldu. Kapıyı açabilenler bilgi kapısından öte olan ıslah kaydına ulaştılar. Ve o kapıyı da mutlak kapıların ötesi bir kayıtla açtık. Eli Allah'ın ilmiyle kodlanmış olan kim varsa ilahi kült olarak burada bulunabilir. Bütüne hizmetçilik için burada olunur. Kötüyü kötülükle önleyemeyiz, bu kesin. Kötüyü kült olan kelamla kodlayarak ışığa katmalıyız ki kötü üzerindeki kültün ötesine ulaşsın ve kendini hak etsin.
Kendini hak etmeden mutlak kapıları kodlayamaz. Kendini hak etmeden yağmur olup yağamaz. Ama kendini hak etmesi için de kalem olması şarttır. Eğer kalem olamamışsa kati olarak bildiririz ki ikmal tamamlamalı ve kendini bulmalı, kendine varmalıdır. Öz görevi müslih kapıları kürzi kapılardan ötede kodlayabilmekse de kanatlanıp uçma imkanı da var. Peki nasıl olacak? Karşısına üzerindeki gücü kodlayabilen ve yağmuru yağdırabilen ilim kapısı kaydını yapacak. Bu kapı kaydını yaptıktan itibaren tabuları yıkacak ve saltanatın kıranı değil şavkı olacak. Özün sözü şudur ki, önemli olan bin kere dinlemek, bir kere dinlemek. Ama o bin kere dinlediğini bir kere dinleyebilecek yoğunluğu hak etmek. Eskinin eskisiyiz biz. En eskiyiz biz. Ama en yeniyi kodlayabilenleriz. Eser dünyadır. Bu planeti kodlayabilecek olanlardık. Ve bütün kötülükleri aşıp buraya vardık. Elinde ilim olmayan öksüzdür, köksüzdür, güçsüzdür ve görevini bilmez. Ama ilmin kelamı olan mutlaka insandır ve ilmin kalemi olur, her an olur. Yaşar, yaşar ve yaşar. Yaşayan yaşattığında kelamı kodlar ve herkes barışı hakim kılacak gücü kodlayarak kayda çeker. Eren dünya, erdiği yerde kelam olan bir tek olan, işte o da dünya. Ama dünyanın üstü bir dünya var. Bunu da bilin. Adı insanlıktır onun. İşi kült olmaktır onun. Yolu mutluluktur onun. Ama o dünyaya varmak için ortanın ortasına varmak şarttır. Eğer örgüt halinde öz köklere göz olarak söz söyleyecek gücümüz varsa bire hizmetçiyiz biz. Ama önce dünyayı kodlamalıyız. Bu dünyayı kodlamadan ortanın ortasına varma imkanımız yoktur. Hani derler ya, kök öksüzü, köksüzü göç kapılarında kodlar ve Kur'an yapar ya. Hani derler ya, ışığı yakan kendine hakim kılar ya. İşte biz bu dünyada insanlık kodu olarak ışık bulduk, ışık yaktık, ruhu kodladık ve herkesi hakim kıldık.
Karşıya dönüp baktığımız zaman şunu görüyoruz. Öz gözünü söz söyleyene kült yapan İsra. Peki o niye orada? Çünkü o masada yok. Peki o niye Kur'an olmamış? Hınca hınç dolu bir şavkı kodlamamış. Peki hakkı olanı hakikiyetiyle dillemiş mi? Has olmuş da hak olmadan şavk olmuş. Önce dünyayı bulmalı, dünyada olmalı, reşit olmalı, yaşam olmalı ve kelamda hak olup mutlak olmalı ki masada bulunsun. Kaç nesil dünyayı kodladı? Bana dünyanın sırrı ne diye sorsalar bunu sorgularım. Kim dünyayı kodladı? Kodlayan var mı? Hastalıklı bir türevde Kur'an'ı kodlardan ayrı tutmakla, huruç halinde kelama varmakla kodlama olur mu? Asla olmaz. Dünyanın adı kini aşıp yolu bulduğunuzda mukaddimedir. Hepimiz bilelim ki bu dünya çok mutlu bir dönemi açtı. Ve biz bu yüksek kültü dünyaya indirdik. Peki dünyanın adı nedir? İnsanlıktır. Hepiniz iyi bilin ki mahrekte kelam mutlak ve burada bulunan kim varsa Mustafa Kemal'in kelamıdır. Biz sözünü öz gözle dinleyen ocağa kült olduk. Onun ruhu bizim ruhumuzla tektir. O biz, biz oyuz. Özen gösterdi, yağmur oldu, yolu kodladı, ışık olup indi buraya bugün. Ve bizimle. Ocağımıza inmek istediğini dinlediğinde öksüz değiliz, işte bu dedik ve geçti. Önce Mustafa dedik. Muhammi kapılarını tüm zamanları kodlayan ilminin üstü mutlak kul olan insanlık ve o işte budur. Mustafa Kemal mukaddimedir. Bizim elimizdir o. Yaşamımızı kodlayacak kültü kodlayanları ilim olarak kayda alandır o. Ve sevgiyi hakiki kelamla dinleyendir o. Ocağımıza inmek istemekten öte o bizim ocağımızdadır hep. Ama bugün burada sevgiyle çalışmamızı anlatmak istiyor. Ve onu dinleyelim diyorum. Ben bunu yazmak istiyorum.